Her şeyden önce tarihin böyle karmaşık bir anında böyle yürekli çıkışlara zemin üreten ve barış umutlarını yeşerten kim varsa tebrik etmek gerekiyor. Tarih anlamsız boğazlaşmaların yaşandığı sayısız örneklerle doludur. Bugünün demokratik Avrupa'sı kanlı boğazlaşmaların yaşandığı koca bir ortaçağ karanlığını uzun süre yaşamıştır. Dünyanın hemen her yerinde buna benzer süreçler yaşanmıştır. Avrupa örneği Avrupa demokrasisinin bir ortaçağ öz eleştirisi olarak da kabul edebileceğimiz için güzel bir örnek olacaktır. Ortaçağ karanlığından Batı aydınlanmasına geçiş anlamsız boğazlaşmaların mezhep ve ulus savaşlarının noktalanmasının adıdır. Çağın doğası veya yetersiz kişiliklerin kurtuluş adına ortaya çıkması bu anlamsız boğazlaşmanın maalesef uzamasına sebep olmuştur. Gelişen hemen her liderlik hegemonik bir zihniyette bürünmüş ve bu anlamsız boğazlaşmaları daha da kötü boğazlaşmalara götürmüştür. Her yeni liderlik yeni düşmanlıklar, yeni intikam zeminleri üretmiştir. Hakim olma, hükmetme temel anlayışı olduğu için her odak fırsatını bulduğunda bir hegemonyaya dönüşmeye çalışmıştır. Bu anlamda tarihte aslında pek fazla anlamlı liderlikler de gelişmemiştir. Lider adı altında gelişen her kişilik tarihi paramparça etmiştir. Halklar adına gerçek bir liderlik ya hegemonik anlayışı aşamadığı için veyahut yeterli politik olgunluğa ulaşamadığı için gerçekleşmemiştir. Her lider yeni bir boğazlaşmanın kapısını aralamıştır. En barışçıl olduğu düşünülen İslam liderliği dahi ardında bitmez tükenmez kanlı mezhep savaşları bırakmıştır. Barışı en çok vurgulayan din olmasına rağmen İslam bugün hala devam eden büyük boğazlaşmalara sebep olmuştur. Bir savaş veya herhangi bir çaba eğer kazandırmaktan çok kaybettiriyorsa o miadını doldurmuş demektir. Bir savaş en baştan da anlamsız ve kaybettiren olabilir, bir süre sonra da anlamsızlaşabilir. Bugün İslam özü itibariyle kazandıran bir anlayış olsa da esasında mevcut haliyle ciddi bir liderlik geliştirebilseydi aslında kendisini feshetmelidir. Hristiyanlık özellikle Avrupa'da ilan edilmese de aslında Martin Luther tarafından kilise kapısına asılan İncil ile kendisini feshetmiştir. Türkiye'de Kemalizmi de böyle değerlendirebiliriz. Kemalizm büyük emperyalist yönelim karşısında kendi halkına bir kapı açıp umutları geliştirmeyi başarmıştır ve dönemin popüler anlayışı olarak da ulus devlet modelini esas almıştır. O gün itibariyle farklı uluslar bundan olumsuz anlamda etkilense de Türklük adına gelişmelerin olduğu bir gerçektir. Fakat ulus devletin kemiren ve çürüten tekçi anlayışı yüzünden bugün gerçek ve sağlıklı bir Türklükten de söz etmek mümkün değildir. Bu sebeple gerçek bir liderlik ile Kemalizmin de aşılması en çok da Türklüğün yararına olacaktır. Türklük her ne kadar etrakı bir idraktan Kemalizm sayesinde ne mutlu Türk'üm diyeneye dönüşmüşse de bugün artık ırkçı savrulma ve tekçi ulus anlayışıyla en çok da Türklüğe zarar vermiştir. Bu ve buna benzer birçok oluşumun anlamsızlaşması, sonrası gelişen inadın tarihi kayıplara yol açması kaçınılmaz olmuştur. Toplumsal gelişmeler ve tarih bize göstermiştir ki doğru tek değildir ve tarihin doğru anına denk gelmediği zaman doğru artık yanlıştır. Zaman evrim mantığı çerçevesinde doğruyu da evirmiştir.
Dün için mutlak doğru olan bugün aşılmak durumunda kalabilir. Bu yüzden her oluşum ve liderlik her an kendisini düzenlenmelidir ve yeni döneme, sürece kendisini uyarlamalıdır. Tarihe ve zamana yani ana doğru cevap olmanın yolu budur. Elbette alışkanlıkları aşmak çok kolay değildir. Bu noktada en önemli görev liderliklere düşmektedir. Çünkü gerçek lider doğruyu her an yakalayan, sezimleyen kişidir. Ve tarihin yükünü omuzlarında taşıyan kişidir. O anlamda yürekli çıkışların sahibidir. Bilge kişidir. Peygamberlik geleneği de böyle liderliklerin ortaya çıkışıdır. Bugünden bakınca modern algılar açısından demode görülseler de tarihe yön vermiş ve doğru adına ivme sağlamış kişiliklerdir peygamberler. Tarih karşısında görevlerini yapmışlardır. Doğruya ulaşmasalar dahi doğruya yaklaştırmışlardır. Bugün bir Batı uygarlığından veya demokrasisinden bahsediyorsak bunda peygamberliksel çıkışların katkısını görebiliriz. Bugün Türk-Kürt ilişkilerinde tarihin bir anında PKK diye bir olgu gündeme doğru olarak gelmiş mevcut haliyle bugün aşılmak durumunda kalabilir. O doğruyu üretmiş liderliğin bugün için onu yanlışlamasını bu hakikatler ışığında değerlendirebiliriz. Zihinlerimizde oluşan alışkanlıklardan kaynaklı bir hayal kırıklığı yaşayanlar açısından anlaşılması zor bir aşama olabilir. Fakat bu doğruyu yaratıp bu düzeyde büyüten önderliğe karşı daha inançlı olmak da tarihin bize verdiği en büyük görevdir. Bu doğruya ihtiyaç duyan liderlik bugün için kendisini tekrar eden ve anlamsız ve tarihin bu anı için artık yanlış olduğunu söylemesi az önemli olmasa gerek. Bu liderliğin geçmiş pratiğine baktığımız zaman da bu çıkışların şaşırtıcı olmadığını görmek gerekiyor. Ve doğrusu silah konusunun bugün değil reel sosyalizmin çözülüşünden bu yana stratejik olarak çözüm gücü olmaktan çıkarılması konusunda bir çaba olduğunu bu dönemi izleyenler görecektir. Bugün mesele devletin demokrasi için hazır olması olmayabilir, yürütülen mücadelenin kendisiyle birlikte geliştirdiği mücadele araçlarının çeşitliliğinin artmasıdır. Bir kısır döngüden çıkıp daha anlamlı süreçler başlatmak tam da bir liderin yapacağı şeydir. Süreci daha iyi anlamak için zamana ihtiyaç olduğu açıktır. Anlamlı bir barışın gelişmesi umuduyla.